Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Dersimize hoş geldiniz. Hikaye okumalarına devam ediyoruz. yedinci dersteyiz. El-Hakimul Gabiyyu isimli hikayeyi okuyacağız birlikte. Ee, yine bir sıfat tamlaması gördüğünüz gibi. E, akılsız hakim, akılsız yönetici gibi tercüme edebiliriz. El-hakim bildiğiniz gibi zaten. E, kral diyebiliriz, yönetici diyebiliriz. El-gabi ise e, akılsız, işte ahmak, budala gibi tercüme edilebilir. Ken yemeken fi zemenin ba'id. Eski zamanlardan birinde bir varmış, bir yokmuş. Ne varmış? Kânet hunâke, orada vardı. O zamanlarda vardı. Kabiletani. İki tane efendim kabile vardı. Biliyorsunuz arkadaşlar, bir kelimeyi ikil yapmak için e, tek bir şey yapıyoruz. O da kelimenin sonuna elif nun eklemek. İşte beytun, beytani, değil mi? Kalemun, kalemani gibi. Müzekker müennes fark etmez. Ne yapıyoruz? Kelimenin sonuna elif nun eklediğimiz takdirde kelimemiz artık müsenna, tesniye, ikil olmuş oluyor. Orada iki tane kabile vardı. Bu kabile ne yapıyormuş? Sıfatı gelsin. Taişani yaşıyorlardı. Fi selamin tam. Burada taişani arkadaşlar tabi yine nekre bir kelimeden sonra geldiği için sıfat olarak tercüme edeceğiz. Yani öyle ki kabile vardı ki taişani yaşayan, fi selamin tam, yani tam bir barış içinde, hani barış içinde yaşayan iki tane kabile vardı. El kabiletul ula, birinci kabile değil mi? El ula e, müennes. Bil canibil eymen, sağ tarafta, minen nehri, nehrin sağ tarafında. Birinci kabile nehrin sağ tarafındaydı. Ve thaniyetu, ve ikinci olan kabile bil canibil eyser minhu. Değil mi? Onun, yani minhu derken hu nereye dönüyor? Nehir yani. E, efendim ikincisi ise nehrin eysar, sol tarafındaydı. Eymen, yemin değil mi? Yemin, yesar, el eymen, el eysar değil mi? Sağında solunda anlamında söylüyoruz. Ve kad kâne zâliken nehru, ve şu nehir nasıldı? El masdara reisiyye. E, neydi? E, merkez bir kaynaktı. Lil mâi, su için. Yani suyun neydi? E, merkez kaynağıydı.
O nehir öyleydi ki en nehrul masdara reisiyye. Neydi? Merkez bir su kaynağıydı. Ellezi öyle ki teşrabu minhu ondan içiyor el kabiletani. İki kabilenin de içtiği e, temel bir su kaynağıydı o nehir. Ve ba'de mururi zemenin tavil ve ba'de ve sonra değil mi bir zarf. Mururi zamanin yani yıllar geçti. Murur geçmek. Mururi zemenin tavil uzun yıllar geçti. Uzun yıllardan sonra ne olmuş uzun yıllardan sonra? Tevelle şabbun. Tevelle üstlendi, devraldı gibi bir e, kelime. Şabun bir genç, bir delikanlı. Taişun. Taiş kelimesini hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü el usfuru taiş galiba hikayemizin adı öyleydi. E, taiş yani düşüncesiz. Hani böyle nasıl diyelim? Serseri de diyebiliriz aslında. Hani genç dediğimiz için hani serseri, düşüncesiz böyle bir e, efendim genç ne yaptı? Devraldı. Neyi devraldı? El hukme. Hükmü devraldı. Alel kabileti yani kabileyi ne yaptı? Kabileye hükmetmeyi devraldı. Elleti öyle bir kabile ki bu hangi kabilenin peki hükmünü devraldı? Elleti tucedu bi e, bi dıffeti yusra. E, dıffe arkadaşlar kıyı demek. Kıyı, köşe. Az önce nehrin kıyısı, nehrin sağı solundan bahsettik ya. Yani sol kısımda olan değil mi? Sol kısımda, sol kıyıda olan kabilenin yönetimini, hüküm yönetim diyelim. Kabilenin yönetimini efendim e, serseri bir genç diyelim, tamam mı? Ya serseri sanki çok uygun olmuyor ama nasıl diyelim? Hmm, deli dolu diyebiliriz, tamam mı? Deli dolu, düşüncesiz bir genç ne yaptı? Devraldı. Tevelle ale, tamam. Tevelle ale ile beraber kullanılıyor. Ba'de vefati hakimiha, değil mi? Yöneticisinin, buradaki her kabileye dönüyor. Es-sabik, önceki yöneticinin vefatından sonra sol kıyıda sol kıyıda yer alan kabilenin yönetimini efendim ee, düşüncesiz bir genç devraldı diyoruz. Tevella burada fiilimizdir. Şebun failimizdir. Taiş onun sıfatıdır. Değil mi? Neyi devraldı? El hukme mef'ulun bihi ale zaten harfi cer. El kabile mecrur. Elleti ismi mevsul. İsmi mevsulden sonra sıla cümlesi var. Zaten onun da i'rab'dan bir mahalli yok. Peki devam.
Ve bi mucerreti tevallihi, bunu hatırlıyorsunuz. Bi mucerredi, yapar yapmaz gibi değil mi? Ve bi mucerredi tevallihi el hukme, yönetimi devralır almaz, yönetimin başına geçer geçmez değil mi? Ne yaptı? Talebe, istedi. Minel kabiletil uhra. Diğer kabileden istedi, talep etti. Neyi talep etti? En tetevakkafa. Mef'ulü bih geliyor burada. En tetevakkafa. Durdurmasını, değil mi? Durdurmasını ne yaptı? İstedi. Neyi durdurmasını? An istiglalin nehri. Nehri kullanmayı durdurmalarını ne yaptı? Diğer kabileden talep etti. Yani diğer kabileden nehri kullanmamasını istedi diyelim biz. Türkçe'ye böyle tercüme edeceğiz yani. Tamam. Bir mucerredi tevallihi değil mi? Devralır almaz diye tercüme ediyoruz. Yönetimi devralır almaz diğer kabileden nehri kullanmamasını ne yaptı? İstedi. El emru, bu durum, ellezi, öyle bir durum ki bu, öyle bir durum ki bu, rafadahu, onu reddetti. Rafada, reddetti. Neyi? Hu, onu reddetti. Unutmayın. Ee, fiile bitişen zamirler mef'ulü bihtir. Kim reddetti? Hakim. Değil mi? Hakimu tilkel kabile. O kabilenin hakimi, yöneticisi bunu reddetti. Hakim burada ne? Fail. Hakimu tilkel kabile. Öyle ki ne yaptı? Öteki kabilenin yöneticisi bunu reddetti. Nasıl bir red? Raften tamamen. Burada arkadaşlar e, ne var? Mef'ulü mutlak var. Mef'ulü mutlağı hatırlayalım. Mef'ulü mutlak şu. E, ben bir fiil kullanıyorum cümlemde. Mesela rafada. E, ben bu fiilin mastarını genelde cümlemin sonunda e, kullanıyorum tekrardan. Yani fiilimin mastarını cümlemin sonunda kullanıyorum. Ne için? Manayı pekiştirmek için. Dolayısıyla burada raftan mef'ulü mutlak oluyor. Tamamen de onun sıfatı oluyor diyebiliriz. E, mef'ulü mutlak birkaç şekilde olabilir. Bir, kullandığınız fiilin hemen e, mef'ulünü getirebilirsiniz. Veya e, efendim işte eş anlamlısını getirebilirsiniz vesaire. Farklı şekillerde olabiliyor. Yani burada raften tamamen Türkçe'ye nasıl tercüme edebiliriz? Yani hani çok acayip reddetti falan diyebiliriz. Genelde manayı vermek için böyle yapıyoruz. Peki. Ve ne yaptı? E, kabilenin, diğer kabilenin yöneticisi bunu e, kesin olarak diyelim o zaman, madem pekiştirme yapıyoruz. Kesin olarak reddetti.
Fe emerel hakimu şabu ve genç yönetici emretti. El kalilul hibre. Devam ediyor bunun sıfatı. Yani tecrübesi az olan genç yönetici diyeceğiz, tamam. Bu bunun sıfatı gelecek yani. Tecrübesi az olan genç yönetici emretti. Neyi? Bi. Emera bi. Değil mi? Emera bi takva diyoruz mesela. Yani bi telvisi miyahin nehri. Nehir sularını kirletmeyi. Telvis değil mi? Televvus, telvis, kirletmek. Nehir sularını kirletmeyi emretti. Key ne için? Tesira olsun diye. Sara yasiru hatırlayalım. Kâne ve kardeşlerinden. Key, key de hatırlayalım arkadaşlar. E, muzari fiili, muzari fiili nasbeden edatlardan bir tanesi için manasına geliyor. Key tesira miyahuhu. Suları olsun diye. Suları olsun diye ne olsun diye? Gayra salihatin. Uygun olmasın lişşurbi. İçmeye. Yani suyu, nehir suları içmeye uygun olmasın diye efendim ne yaptı? Yönetici e, nehir sularının kirletilmesini emretti. Kema ayrıca diyelim. Kema'nın birçok manası var. Nasıl cümleye güzel geliyorsa. Kema ayrıca emera ummalehu efendim işçilerine de emretti. Yine burada emera fiil. Ummalehu ne olur burada? Mef'ulü bih değil mi? Çünkü burada zaten fail e, huve. Damirun mustetirun diyoruz. Damir mustetir. Yani gizli özne diyoruz ya Türkçe'de. Arapçada buna damirun mustetirun diyoruz. Emera ummalehu işçilerine emretti. Bi hafril abari. Hafr kazmak. Ne kazmak? El abar. Kuyular kazmayı, kuyu kazmayı emretti işçilerine. Ne için? Ke masdarin cedidin lilme. Efendim su için yeni bir kaynak olsun diye. Nasıl bir su? Lilmâ'i salihi. Değil mi? Uygun olan. Salih uygun demek. Ne için? Lişşurbi. İçmek için. İçme suyu da diyebiliriz. Yani. İçmeye, içmek için uygun e, yeni bir su kaynağı bulmak amacıyla efendim işçilerine e, kuyular kazmayı ne yaptı? Emretti.
Ve tenfizen li evamirihi. Tenfizen uygulamak demek arkadaşlar. Yani tenfizen e, için değil mi? Ne uygulamak için li evamirihi emirlerini uygulamak için ramel ummalu işçiler attılar, fırlattılar. Ne fırlattılar? Es-summume. Es-summum e, genelde sözlükte zehir demek arkadaşlar. Sum ya da sem e, bunun tekil hali. Efendim zehir manasına geliyor. Birkaç mana geliyor. Yani e, pis şeyler diyebiliriz, tamam mı? Ama burada zehir desek daha doğru olur. E, zehir attılar. Fin nehri. Nehre ne yaptılar? Zehirler attılar. Yani kötü, pis şeyler attılar. Ve sonra ne oldu? Fe hemen ardından esbahat oldu. Değil mi? Kâne'nin yine başka bir kardeşi bu. Kâne maşallah çok kardeşi var. Fe esbahat miyahuhu mulevveseten. Esbahat, esbahanın ismi, esbahanın haberi değil mi? Esbahanın ismi merfu, haberi ise mansup. Fe esbahat miyahuhu onun suları oldu, mulevveseten kirli oldu. Yani suları artık ne oldu? Kirlendi. Ve indel intihai min hafril abar ve bitirdiklerinde, indel intiha bittiğinde, ne bittiğinde? Min hafril abar. E, kuyu kazımı bittiğinde, bu bir kullanım arkadaşlar. E, intihai min değil mi? Şunlar bittiğinde. Kuyuların kazımı bittiğinde, bittiği zaman lem ya'thuru değil mi? Bulamadılar. Bu asara fiil çok geldi arkadaşlar. Ala ile beraber çok fazla geldi. Bulamadılar, rastlamadılar. Alel miyah, suya rastlamadılar. Dikkat edin yine burada. Lem nedir? Hatırlayalım. Fiili muzari'yi cezmeden bir edattır. E burada ne olmuş peki? Normalde bu neydi? Ya'thurune, değil mi? Cemi müzekker olarak geldi yani. Dolayısıyla ya'thurune'ydi. Dolayısıyla fiili muzari'yi cezmeden veya nasbeden edatlar bu şekilde ef'al-i hamse diyoruz. Bunların başına geldiğinde ne olur? Cezm alameti olarak nun düşer. Tamam. Unutmayalım arkadaşlar. Muzari fiillerde nunun sabit kalması ref alameti iken nunun düşmesi cezm veya nasb alametidir. Ne yaptılar? Suya rastlamadılar. Suyu bulamadılar. E, kuyular kazmaları, kuyu kazım işlemleri bittiğinde ne yaptılar? Su falan bulamadılar. Fetefâce el hakim ve hakim, yönetici şok oldu.
Bil haberi, bu haberle değil mi? Bu haberi duyunca bu haberle yönetici şok oldu. Ve nedime nedemen kebiran. Ve çok pişman oldu. Çok büyük bir pişmanlık yaşadı. Yukarıdakiyle aynı. Neredeydi bir dakika? Neredeydi mef'ulü mutlak dedik az önce? Ee, bakalım. Hatırlayamadım nerede olduğunu. Neyse bakalım. Tamam. Heh, burada. Rafadahu raftan demiştik ya. Şurada arkadaşlar. Rafadahu raftan. Burada mef'ulü mutlak, burada da aynısı, tamam. Nedime, nedmen veya nedemen. Çok çok pişman oldu. Ale ne üzerine pişman oldu? Nedime fiili pişman olmak, bir şeye pişman olmak ala ile beraber kullanılır. Ala, ala şuna pişman oldu. Me öyle şeye ki kâme bihi onu yaptı. Yani yaptığı şeye pişman oldu. Buradaki ma ismi mevsul yine. Tamam mı? Yaptığı şey için ne oldu? Çok büyük bir pişmanlık duydu. Çok pişman oldu. Fettarrat, fettarrat ve zorunda kaldı. El kabiletani. İki kabile de ne yaptı? Zorunda kaldı, mecbur kaldı. Neye? Lirrahili. Göçmeye. Rahil yolculuk manasına geliyor. Aynı zamanda göç etmek, hicret etmek, yola çıkmak manalarına geliyor. İki kabile de e, hicret diyelim, daha İslami bir terim olsun. Hicret etmeye ne yaptılar? Mecbur kaldılar. E, hicret etmek zorunda kaldılar. Min zelikel mekan. Bu mekandan ne yaptılar? E, efendim e, göç etmek, hicret etmek zorunda kaldılar. Nereye doğru? Bitticahi mekanin ahar. Başka bir yere, başka bir mekana doğru ne yaptılar? Yola çıktılar. Ne için? Mef'ulün li ecli geliyor şimdi. Bahsen anilme. Suyu aramak için. Suyu aramak için bu mekandan, yani bu yerden başka bir yere ne yaptılar? Göç etmek zorunda kaldığı iki kabile diyoruz. Buradaki bahsen mef'ulün li eclidir. Mef'ulün li ecliyi şöyle bir, e, anlayabilirsiniz. E, niçin sorusunun cevabını e, veren mansup e, ve aynı zamanda mastar olan, yani hem fiilin mastarı geliyor hem de bu mansup olarak geliyor cümle içerisinde. Buna mef'ulün li ecli ya da mef'ulün leh diyoruz. İçin sorusunun cevabı. Anne zaten bahase fiili değil mi? Bahsen e, bunun mastarı anla her zaman kullanıyor. An harfi ceriyle. Suyu aramak için bu yerden başka bir yere doğru ne yaptılar? Göç ettiler. Göç etmek zorunda kaldılar diyoruz arkadaşlar. Peki. Hikayemiz burada e, son buldu. Yine güzel fiiller vardı. Mef'ulü mutlak konusu iki defa falan gelmiş oldu. O da iyi oldu. Ee, arkadaşlar eğer bu tarz konularda e, Zayıf bir e, kısım varsa e, eğitiminizde şunu yapabilirsiniz. Hikayeyi dinlersiniz. Sonrasında mef'ulü mutlak nasıldı ya bilemiyorum, hatırlayamıyorum dediğiniz takdirde bir tane Türkçe veya Arapça nahiv kitabını, gramer kitabını açıp o bölümü okuyun, çalışın, not alın. Ondan sonra direkt zihninize inşallah girmiş olur. Bu bahsetmiş olduğum, yani şu an söylemiş olduğum mesele daha önce Arapça eğitimi alıp hafif unutanlar için. Ama tabii hiç Arapça eğitimi almayanlar hem zaten bu dersler onlar için uygun değil, orta seviye dersleri zaten, ama onlar muhakkak böyle baştan sona e, özellikle kendinize bu konuda güvenmiyorsanız, ya ben gerçekten grameri bilmiyorum, hatırlamıyorum diyorsanız iyi bir gramer kitabını Arapça olarak olsa da iyi olur. Baştan sona böyle ufak bir, güzel bir tek ufak demeyeyim de güzel ve detaylı bir e, tekrarla çok rahat bir şekilde efendim öğrenebilirsiniz. İnşallah e, kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. Peki e, hikayemiz burada son buldu. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.